Sana neler öğretmiştir bir müzisyen olarak? Çünkü bu kadar harikulade sese sahip bir müzisyensin ama hiç sesini kullanmadan neredeyse müzikle bütün duygulara temas eden bir şeyler yapıyorsun. Yani müziği bir rol olarak oynatıyorsun orada. Sana neler öğretmiştir bu süreç?
Aslında biraz sabrı öğretmiştir diyebilirim. Şimdi herkesin bildiğinin ya da sandığının aksine ben bir piyanist falan değilim. Orada zaten bir piyanist olsa o programı berbat eder. Çünkü orada o müzisyen karakterinin yapması gereken şey, evet gerektiğinde, sadece gerektiğinde çok elzem, majör bir şey varsa oyuna katkı sağlayacak bir müziği canlı olarak çalmak ve bunu doğaçlamak. Yani ben de bildiğim bir şey çalmıyorum. O an içimden geçenleri çalıyorum. Ama bunu yapmadığı zamanda da orada hem boş oturmamak hem de öyle bir şey yapmak ki asla dikkat çekmemek ve eğer iş kurguya gidecekse atıyorum işte 3 dakika yavaşladığı bir yer vardır. Onu yönetmen orada kesecektir. 15-20 kamerayla çekiyorlardır. Hiçbir şey ele vermez ama sen orada hoppa tıppa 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 bir şey çalarken alttan o müziği kesmedikleri anda işi berbat edebilirsin. Yani varla yok arasında bir yerde duracaksın. Gerektiğinde seni çağıracaklar. Kostümde giyeceksin. Oyuna adapte olmaya çalışacaksın. Hiç konuşmadan bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Hiç oyuncu olmadığın halde oyuncuymuş gibi sırıtmadan bir şeyler yapmaya çalışacaksın. Bunların hepsi sabır işi.